Japonya, yükselen güneşin ülkesi olarak bilinir. Aynı zamanda şarkı söyleyen tuvaletler diyarı ya da mavi trafik ışıklarının ülkesi olarak da adlandırılabilir. Japonya'yı dünyanın diğer ülkelerinden çok farklı yapan pek çok şey var. Keşfetmeye hazır olun. bir. Küp karpuzlar. Bir grafik tasarımcı küp karpuzları buzdolabında az yer kaplamaları ve kolayca kesilebilmeleri için yetmişli yıllarda icat etti. Japon çiftçiler karpuzların küp şeklini alması için onları özel kaplarda yetiştiriyorlar. Çok pahalı oldukları için insanlar küp karpuzları yemek için değil, dekoratif bir ürün olarak sergilemek üzere alıyorlar. iki. Ramen banyosu. Hakone'deki Yunessun Spa tatil yeri misafirlerine domuz çorbası ve ramen eriştesi içinde yüzebilecekleri eşsiz bir deneyim sunuyor. Bu pek çok insana çılgınca gelse de Japonlar bu banyonun cilde iyi geldiğine inanıyorlar çünkü domuzdan elde edilen et suyu kolajen açısından zengin. üç. Acayip aromalı KitKatlar. Acı biberli, wasabili, tatlı patatesli, közde mısırlı, soya fasulyeli, tuzlu karpuzlu, mangolu ve yeşil çaylı. Bunlar Japonya'da bulabileceğiniz KitKat çeşitlerinden sadece bazıları. Peki ya siz hangilerini denemek isterdiniz? Yorumlarda bana yazın. dört. Sahte yemekler. Uzmanlar bu tür yiyecekleri plastikten veya bal mumundan yapıyorlar ve taklitleri en az gerçeği kadar lezzetli görünüyor. Pek çok restoran popüler yemeklerini vitrinde sergilemek veya aç müşterileri çekmek için sahte yemekler kullanıyor. Bu taklitler genellikle yemeklerin kendisinden çok daha pahalı oluyor. beş. Tavşan Adası. Bilim insanları kırklı yılların başında Okinoshima Adası'nda bazı testler yapmak için bölgeye birkaç tavşan getirdi. Ancak daha sonra hayvanları serbest bıraktılar ve hayvanlar üremeye başladı. Ada şu an tavşan dolu ve bu özelliğiyle pek çok turist çekiyor. altı. Purikura makineleri. Fotoğraf kabinlerinde fotoğraf çekmek yeni bir şey değil. Ancak Japonya bu deneyime kendi heyecan verici yorumunu katmış. Purikura adı verilen fotoğraf kabinlerinde fotoğraflarınızı hemen oracıkta düzenleyebilir ve fotoğraflarınıza değişik arka planlar, komik çıkartmalar veya yazılar ekleyebilirsiniz. Ayrıca fotoğrafları kendi telefonunuza da gönderebilirsiniz. Ya da eğer Wi-Fi varsa tuvaletinize de gönderebilirsiniz. O zaman tuvaletten çıkmak istemeyebilirsiniz. yedi. İnsan iticiler. İşe gidiş geliş saatlerinde metro ve tren istasyonları gerçekten çok kalabalık oluyor. Bu yüzden istasyon personeli ve yarı zamanlı çalışanların özel bir görevi var. Tren kapısı kapanmadan önce mümkün olduğunca fazla yolcuyu trene sığdırmak için insanları trenin içine itiyorlar. sekiz. Şemsiye park yeri. Bir binaya girmeden önce aynı bisikletinizi park ettiğiniz gibi şemsiyenizi de park edebilir ve kilitleyebilirsiniz. Bu sayede şemsiyenizi kimse alamaz. Ayrıca ıslak şemsiyeniz yerde bir su birikintisi oluşturmamış olur. Pek çok devlet binası, ofis ve otelde bu tür bir şemsiye rafı vardır.
dokuz. Milyonlarca otomat. Japonya'da beş milyondan fazla otomat var. İnsanların çoğu gece geç saatlere kadar çalıştığı için otomatlar ülkenin dört bir yanında bulunuyor. Ayrıca Japon otomatlarında sadece atıştırmalıklar ve asitli içecekler satılmıyor. Bu makinelerden canlı ıstakozdan iç çamaşırına kadar her şeyi satın alabilirsiniz. on. Tokyo'nun en büyük sakini. iki bin on beş yılında Godzilla'ya Tokyo'nun Shinjuku bölgesinde vatandaşlık verildi. Yetkililer Godzilla'nın yeni ikametgahının belirtildiği özel bir sertifika hazırladılar ve ona iş teklifinde bulundular. Godzilla turizm elçisi oldu. Sonrasında Toho'da yerden elli iki metre yüksekliğe bin dokuz yüz elli dört yılında orijinal filmi yapan film stüdyosuna Godzilla'nın kafasını koydular. on bir. Trenler gecikince manşet oluyor. Japonya'da dakik olmak gerçekten çok önemlidir. Tren istasyonları olası gecikmeleri önlemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Eğer bir tren beş dakika gecikirse demiryolu şirketi demiryolu çalışanlarına ya da önemli bir randevuyu kaçıran yolculara bir gecikme belgesi vermek zorunda kalabiliyor. Eğer tren bir saatten fazla geciktiyse demiryolu şirketi gazetelerde resmi bir özür ilanı yayınlayabiliyor. on iki. Sessiz karaoke. Sessiz karaoke'yi ağzınıza yerleştireceğiniz koni biçimli bir mikrofonla yapabilirsiniz. Bu alet şarkı söylerken çıkardığınız seslerin çoğunu kısar. Komşularını uyandırmak istemeyen kişiler ve en sevdikleri şarkıyı herkesin içinde söylemekten utananlar için tasarlandı. on üç. Kibarca ağız şapırdatma. Ağız şapırdatmak diğer ülkelerde kaba bir davranış olarak görülse de Japonya'da bir yemeği beğendiğinizin göstergesidir. Eğer Japon eriştesi yerken ağzınızı şapırdatmazsanız şef yemeğini beğenmediğinizi ya da soğuk olduğunu düşünür. Hmm, bu Japon eriştesi çok lezzetliymiş. on dört. Yüz peçeteleri. Hamburger yerken ağzınıza ketçap ya da hardal bulaşınca hoş bir görüntü oluşmaz. Bir fast food restoranının sahipleri hamburgerleri özel peçetelerle servis ederek bu soruna bir çözüm buldular. Bu peçeteler yemek yerken kötü görünmekten rahatsız olan müşterilerin yüzünü örtmeye yarıyor. on beş. Su tasarrufu sağlayan lavabolar. Bu lavabolar tuvalet rezervuarlarının tam üzerinde bulunuyor. Çalışma şekli basit. Öncelikle ellerinizi lavaboda yıkıyorsunuz. Sonra lavabo suyu doğrudan tuvalet rezervuarına gidiyor ve en sonunda işiniz bittiğinde sifonu çekiyorsunuz. Böylece aynı suyu iki kez kullanarak sudan tasarruf ediyorsunuz. Tam tersi olmaması çok iyi, değil mi? on altı. Garip bir mayonez. Hayır, Japonya'daki mayonezlerin özel bir tarifi ya da malzemesi yok. Ancak Japonlar mayonezi salatayla, etle ya da sandviçle yemiyorlar. Aksine insanlar mayonezi dondurma ya da pankekle beraber tüketiyorlar. Hmm, bir mayonezli çikolatalı dondurma. <laughs> Enfes. on yedi. İş yerinde kestirme.
Japon kültüründe inemuri yani iş yerinde uyuyakalmak bir insanın işine çok bağlı ve çalışkan biri olduğunun göstergesidir. Inemuri'nin bu denli yaygın olmasının sebebi budur ve kimse bunu yadırgamaz. Hatta bazı insanlar uyuyor numarası yapar. on sekiz. Dünyanın en kısa yürüyen merdiveni. Bu merdiven Kawasaki şehrindeki Morse marketindedir. Yürüyen merdiven sadece beş basamaklıdır ve seksen üç santimetre yüksekliğindedir. Yetişkin bir erkek için bu küçücük bir adıma denk gelir. on dokuz. Konserve yemek lokantası. Konserve yemek yemek size pek lezzetli bir ziyafet gibi gelmeyebilir. Ancak ülkenin her yerinde sadece konserve yemekler satan birçok restoran zinciri var. Müşteriler dünyanın dört bir köşesinden gelen üç yüz çeşit yemek arasından seçim yapabileceği için bu restoranlar oldukça popüler. yirmi. Oyuncak Bebek Köyü. Nagoro Köyü üç yüz kişilik bir nüfusa sahipti ancak şu anda bölgede kırktan az kişi yaşıyor. Bölgede yaşayan bir sanatçı olan Tsukimi Ayano, çoğu bölgenin eski sakinlerine benzeyen üç yüz adet insan boyunda bebek yaptı ve çoğunu farklı yerlere sanki yaşıyorlarmış gibi yerleştirdi. Mesela bir süre önce kapatılmış köy okulunda bir sınıf dolusu bebek var. yirmi bir. dört yok. Japon kültüründe dört sayısından uzak durulması oldukça yaygındır. Çünkü kötü şans getirdiği düşünülür. Bu yüzden bazı binalarda dördüncü kat yoktur. Marketler dört kişilik çatal bıçak takımı satmaz ve bazı etkinliklere katılan kişi sayısı dört olamaz. yirmi iki. Mavi trafik ışığı. Japonlar trafikte yeşil ışık yerine mavi ışık kullanırlar. Bunun nedeni dillerinde saklı. Tarih boyunca her iki rengi de betimleyen tek bir kelime vardı. Trafik ışıkları ilk ortaya çıktığında dünyanın diğer bölgelerindeki gibi yeşildiler. Ancak bu yeşil renge mavi denmeye devam edildi. İşleri düzeltmek için hükümet yeşilin en mavi tonunu kullanmaya karar verdi. Peki o zaman. yirmi üç. Sınıfları temizlemek. Japonya'daki pek çok okulda çocuklar nasıl temizlik yapılacağını öğreniyor. Çünkü bu eğitimlerinin bir parçası. Sınıflarını ve koridorlarını siliyorlar, toz alıyorlar ve hatta tuvaletleri de temizliyorlar. Öğretmenler bunun sorumluluk sahibi vatandaşlar yetiştirmenin harika bir yolu olduğuna inanıyor. yirmi dört. Ayak banyolu trenler. En konforlu gezi deneyimini yaşamak için Sudoi turist trenine binin. Bu trende aromatik servi kerestesinden yapılmış ve eklemlerinizdeki ağrıyı hafifletebilecek sıcak kaynak suyuyla dolu ayak banyoları var. Nagoya'dan Yunoyama Onsen'e seyahat ederken ayaklarınızı suya batırıp güzel manzaranın keyfini çıkarabilirsiniz. yirmi beş. Çağın ötesinde tuvaletler. Japonya'daki tuvaletler teknoloji harikasıdır. Bu tuvaletleri kullanabilmek için üzerindeki tuşların fonksiyonlarını bilmek gerekir. Bu tuvaletlerin koltuğu ısıtmak, kullanıcısını temizlemek için ılık su püskürtmek ve hatta müzik çalmak gibi işlevleri vardır. Tek eksikleri bir buzdolabı. Vay canına, böyle bir tuvaletten kim çıkmak ister ki?
yirmi altı. Çılgın aromalı dondurmalar. Japonlar garip yiyecek kombinasyonlarını sever. Bu yüzden Japonya'da at etli, kaktüslü, kömürlü, kalamar mürekkepli, sarımsaklı ya da tavuk kanatlı dondurmaları rahatça bulabilirsiniz. yirmi yedi. Yerden tasarruf etmeyi sağlayan otoparklar. Japonya kalabalık bir ülke olduğundan sahip oldukları alanları boşa harcamaktan hoşlanmıyorlar. Bu yüzden park yerlerinin akıllıca bir sistemi var. Bu park alanları çok katlı garajlar gibi tasarlanmıştır. yirmi sekiz. Robotlar tarafından işletilen oteller. Nagasaki'deki bir otelde çalışanların çoğu robot. Buna Henna deniyor ve garip anlamına geliyor. İnsana benzeyen androidler konukları karşılıyor, odaları temizliyor, kahve yapıyor ve hatta gülümsüyor. Ancak robotları şarj etmek ve görevlerini nasıl yerine getirdiklerini denetlemek için otelde insanlar da çalışıyor. yirmi dokuz. Kafe arkadaşı. Bir kafede tek başına oturup kahvenizin ve yemeğinizin tadını çıkarmak dünyanın çoğu yerinde yaygındır. Ancak yükselen güneşin ülkesinde kafelerde yalnız yemek zorunda kalmayasınız diye yanınızda büyük bir Mumin peluşu oturur. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. İşte seveceğinizi düşündüğüm başka videolar. Soldaki ya da sağdaki videoya tıklayın ve hayata olumlu bakın.